Çünkü birazdan sana bir şey söyleyeceğim.
Burayla ilgili bir şey mi?
Hayır ama burası benim kendimi rahat hissettiğim bir yer. Ve söyleyeceğim şeyi cesaret edebilmem için kendimi rahat hissetmem gerekiyor.
Burak, yanımda dictionary yok. Türkçe konuşur musun lütfen?
Tamam. Ceren. Biliyorum. Birbirimizi çok uzun zamandır tanımıyoruz. Ama senden hoşlanıyorum. Ve sen de benden hoşlandığını söylüyorsun.
Evet.
Bak. Kısa bir süre öncesine kadar bir ilişkinin uzun süre emek harcanarak pekişip bir olgunluğa erişeceğini düşünürdüm. Oysa artık biliyorum ki karşındaki insan doğru insan değilse birlikte geçen zamanın da harcanan emeğin de bir anlamı yok. O yüzden belki de erken bulacaksın ama benimle evlenir misin?
Ne?
Ne? Ben mi çalmışım?
Yalana bak. Sen çalmadın mı be kitabı? Hatta ben geldim senin başın belaya girdiğinde kurtardım.
Yalancı ne olsun?
Fark etmez. Mesela davul olsun. <laughs> Tamam Selena. Senin dediğin gibi olsun.
Zaten benim dediklerim doğru. Senin anlattığın yalanlar değil.
Anlat bakalım Selena, seni dinliyorum.
Yüce Honos, Hades dayanamamış Neolibrisi çalmış. Daha sonra içindeki kötü güçler çıkınca ölmek üzereyken benden yardım istedi. Ben de ona yardım ettim maalesef. Ve güçlerimizi birleştirerek kötü güçleri yendik.
<laughs> Böyle.
Ne? Nasıl? Böyle tehlikeli bir şey yapmış olamazsınız. Büyük hata, bu büyük bir hata.
Burak, inanmıyorum. Sen ciddi misin?
Hiç bu kadar ciddi olmamıştım Ceren.
Ben...
Bak biliyorum bu çok ani oldu.
Evet.
Dedim ya ben de farkındayım. Hem böyle ambiyans falan da çok uygun değil.
Burak, tamam, kabul ediyorum.
Kabul ediyor musun?
Evet aşkım. Tabii bu teklifi bir tek taş eşliğinde ve daha romantik ortamda tekrarlayacaksın umarım.
Tabii. Tabii hayatım.
Bunu nasıl yaparsınız? En azından bana sormadan nasıl yaparsınız? Bu çok büyük bir hata. İnanılır gibi değil. Sizin güçlerinizi birleştirmeniz ateşle barutun birleşmesi kadar tehlikelidir. Karşı güçlerin birleşmesi ters kontak denilen şeyin oluşmasına sebep olur. Bu da çok tehlikeli bir şeydir. Bu durumda güçleriniz ve karakteristik özellikleriniz birbirine karışır.
Nasıl yani?
Aa, şşt, Selena, Yüce Honos'un karşısındasın. Biraz daha saygılı olabilirsin. <laughs> Neler söylüyorum ben ya?
Keltoş, ne diyor bu ya? Ben neler dedim?
<laughs> İşte ben de bundan bahsediyordum. İşte bu örnekler durumu çok daha net ve doğru anlatmıştır. Keşke bunu hiç yapmasaydınız. Kainatta her şey birleşebilir. Güneşle ay, dünya ile Mars, hatta <laughs> Fenerbahçelilerle Galatasaraylılar birleşebilirler. Ama siz asla güçlerinizi birleştiremezsiniz.
Peki ne yapacağız Yüce Honos?
Evet, bir cahillik yaptık Yüce Honos ama bunun bir affı yok mu?
Bunun afla ceza ile ilgisi yok. Bak Selena, sen konsantre iyisin. Sen de konsantre kötüsün Hades. Bu iki zıt konsantrenin birleşmesi son derece tehlikelidir. Ve açıkça söyleyeyim, bu durumda ben de nasıl bir çözüm bulacağımı bilemiyorum.
Hoppala! Sen ne biçim yücesin ya? Sen bilmeyeceksin de biz mi bileceğiz yani?
Selena, Yüce Honos'un huzurundasın. Lütfen biraz daha saygılı davranır mısın?
Kızmıyorum. Kızmaktan çok endişe edecek durumdayız. Keşke tüm sorun bana davranış şeklinizin değişmesiyle sınırlı kalabilse.
Ben galiba biraz önce yine bir gelgit yaşadım. Ya neredeyse iğrenç bir kötü olacağım.
Hop hop hop, bir dakika, bir dakika. Kötülüğün neresi iğrençmiş be? Bir kere kötülük asalettir. <laughs> İyilikse <laughs> soytarılık.
Ben sana gösteririm asaleti.
Ah, kavgayı kesin. Durumun vahametini anlamıyorsunuz galiba. Mesele sizin ikide bir karakter değiştirmeniz değil. Atom bombasını düşün. Küçük bir atomun patlamasıyla nasıl bir evren, nasıl bir dünya, insanlar yok oluyor. İşte bu da onun gibi bir şey.
Peki ne yapacağız Yüce Honos? Bir çözümü yok mu bunun?
Bilmiyorum. Bir çözüm bulmaya çalışacağım. Ben araştırıp bir çözüm buluncaya kadar sizler ortada görünmeseniz iyi olur.